Onlar gönüllerimizin sultanı. Onlar ebedlerin ve ezellerin efendisinin kutlu izinde yollarımıza süzülen birer nur hüzmesi. Onlar İslam'ın ulviyetini yüreklerimize hece hece nakşeden maneviyat hattatları. Ne mutlu o gönül sultanlarının azat kabul etmez bendelerine.
Elhamdülillah. Namazımı her eda edişimde içim tarifsiz bir huzurla doluyor.
Benim de. Namazın hikmetlerinden biri de bu olsa gerek.
Hı hı. Namaz, namaz, namaz. Müminlerin miracı namaz. Ne zaman namaz kılsam kendimi çok huzurlu hissediyorum.
Allah Allah. Allah Allah.
Bir şey mi oldu ey Ebu Amir?
Sizi böyle huzurlu, böyle mutlu görünce hayretten kendimi alamadım doğrusu. Hakkınızdaki dedikodulardan haberiniz yok herhalde.
Hakkımızdaki dedikodular mı?
Sizin dünyadan haberiniz yok anlaşılan. Sizin bu nafile namazları gösteriş için kıldığınız söyleniyor. Gösteriş için. Ya sizin hakkınızda da böyle böyle diyorlar işte. Ne rüşvetçiliğinizi bırakıyorlar ne de irtikapçılığınızı bırakıyorlar.
Gıybetçi Ebu Amir şimdi de Hasan-ı Basri Hazretlerini huzursuz edecek galiba.
Bana kalırsa Ebu Amir'in son gıybeti olacak bu.
Son gıybeti mi? Onun bu huyundan vazgeçeceğini mi sanıyorsun?
Geçer geçer. Hasan-ı Basri Hazretleri ile muhatap olup da kötü huyunu devam ettiren kalır mı hiç?
Buyurun, bir isteğiniz mi var?
Şey efendim, sizi rahatsız etmek istemezdim ama...
Çok mühim bir meseleniz var galiba.
Mühim, hem de çok mühim. Hemen arz edip gideceğim. Efendim, sizin hakkınızda bir gıybete şahit oldum da. Tüccarlardan biri sizi gün boyunca çekiştirdi. Hakkınızda neler söyledi neler. Onun bu sözlerini duyunca hemen koşup size nakledeyim dedim.
Demek öyle. Mahsuru yoksa sana birkaç sual sormak istiyorum.
Buyurun, sorun efendim.
O tüccarın yanına niçin gitmiştin?
Misafir olarak gitmiştim. Beni davet etmişti de.
Peki sana ne tür bir ikramda bulundu?
Şerbetler, hurmalar ve muhtelif yiyecekler.
Ey Allah'ın kulu! Bu kadar yiyeceği içinde sakladın da bir çift sözü niçin saklamayıp bana getirdin? O zat gıybetimi etmek suretiyle sevaplarını benim defterime geçirmiş. İsterdim ki ben de ona bunun karşılığını verebileyim. Fakat bizim hediyemiz onunki kadar kıymetli değildir. Lütfen kabul buyursun bu hediyemizi. Bir de şu hadisi şerifi hatırlatıver o zata. Sevgili Peygamberimiz buyurdu ki, Allah'a ve ahiret gününe iman eden ya hayırlı şey söylesin ya da sussun.